Where are you now that I need you?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tuhaf İnsan'dan Ali. Arkadaşlar, bugün size nasıl ekran videosu çekilir onu göstereceğim tabii ki de. Arkadaşlar, çok basit. Ben size bir hemen Google Play'e gelin göstereyim. Arkadaşlar, bak zaten burada açık. Buradan bunu yazdık. Ekran video kaydedici yazdıktan sonra en başta bu çıkıyor. Screen Recorder diye bir şey çıkıyor. No Road diye. Resmini de size göstereyim. Böyle arkadaşlar, 10 videosu çekiyorsunuz. Şurada gördüğünüz kırmızı işarete bastıktan sonra çekiyor. Bir de arkadaşlar, ayarlara tıkladığınız zaman facecam falan yapabiliyorsunuz ve çok iyi bir video kaydedici. Oradan zaten kendi FPS mod falan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle size göstereyim hemen. İşte arkadaşlar, bu program gördüğünüz gibi hemen A-Screen diye. Bu kadar arkadaşlar. Onu indirdikten sonra rahatça ekran videosunu çekebilirsiniz. İyi günler diliyorum. Tekrardan size şöyle bir göstereyim. Ve görüşmek üzere. Bay bay.